Bugün kafa topu oynuyoruz. Arkadaşlar bugün kafa topu oynuyoruz. Ee, bugün kafa topu oynuyoruz. Kafa topu iki oynuyoruz. Ben bunda çok iyiyim ya. Kralıyım. Evet. Ben hiç yenilmedim geldim geleli ama kupam yok. Eskiden ben oynadım ya. Bir yıl iki yıl oynadım oyunu. Ondan yani ondan dur. Ondan böyle iyiyim. Ama siz görmediniz. Tümünü, tümünü oynayla. Aynen. Evet. Tamam. Belki bunu meydan oku. Meydan oku. Tamam, bunu meydan okuyalım. Beni çağırsın. Bunu da meydan okuyalım. Bilmiyorum, belki şey yaparım. Çevrim içi mi bu? Taraftar. Şu kralmış. He, zaten birinci ikinci var. Bir benimle oynasın şu. Abi ne boş ver ya. Oynamaz. Ya da yok, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben bunu oynamaya gidiyorum. Ben birinci sırada, sıradayım. Evet. Herhalde. Evet, birinci sıradayım. Kupası var bunun. Benim kupam yok. Ama kupa gösteriyor. Ha, evet, benim kupam yokmuş. Böyle başlayalım, böyle başlayalım. Böyle başlayabiliriz. Neyse. Tamam. Kendime gol açıyorum önce. Sonra şimdi geçtim. Şeyime geçtim. Şimdi gol attım. Bir tane gol attım. Çok saslısın oğlum, ben daha çok saslıyım. Benden. Tamam. Böyle kendini zorlayacaksın. Zorlamazsan olmaz. Belki kazanmam. Belki kazanmam. Belki de kazanırım. Ben özel kıyafetli biri yendim. Vallahi. Vallahi yenerim. Bunu da yenerim. Bunu da yenerim. Ne var bunda? Bunu da yenerim. Yine yendim. Yenememişim. Yememişim. Yememişim. <laughs> Şungu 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 lungu. Lik lik. Hay anası ki. Lan ben nasıl gol atacağım ona?
Hayır. Sakın. Sakın öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yaparım la. İnşallah beraber biter. Ne oldu? Ne oldu? Hı? Berabere. Berabere. İki tane daha oynayalım tamam. Ben hep üç çekerim. Bu reklam ne ya? Tamam. Oyna. Oyna kanka. Şimdi lıngı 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 lıngı. Abi bu ne ya? Bu ne bu da Bu da kolay. Bu da kolay. Bunda ama ben bunu yenerim ki bu maldır. Topu topu eksik biraz. Bu hareket etmiyor. Lan iyi şanslıyım, bu hareket etmiyor. Fazla değilmiş. Kendi kafa yapar. Kendi golümü at. Kendi golümü ne var? Oğlum böyle mi gidecek? Şaka mı bu? Ben ne diyorum? Aha kendisi ha. Yedi golü, yedi golü. Oh! Ay. Ay. Oha adam adam iyi çıktı ama. Ben siktim şimdi. Hadi. Ne? Ha tamam. Ha, sen sen bebek oyuncu oldun ki. Sen bebek oyuncu oldun. Bebek oyuncu. Ama kendimi de bu kadar iyi sanmamalıyım. Kendimi de bu kadar iyi sanmamalıyım. Evet. Bence de sanmamalıyım. Zaten sanmamalıyım. <laughs> Ne oluyor? Hay şimdi anası. Ama hem de daha iyi hem de havadan yaptım. Olmadı, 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 olmadı. Olmadı çünkü. Lan gidin lan gidin sarımsak güveci gümüdü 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 ben. Ben hiç kim bak vallahi hiç kimseye yenilmedim. Ben zırhlı bir birine birini yendim. O kadar. O kadar değil. Sadece bir tane zırhlı. Başka noob'ları yendim işte. İşte bunun gibi noob'ları yendim. Reklam var seni anı. Lan P U B G ha P U B G. Ben iki saattir şey zannediyorum. Kapatıyorum zannediyorum. Şungu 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 şungu. Sır sır o ne lan? O nasıl bir sırık mı ne o ne? Oğlum siz beni beni sığmazlar. Bunda eşkıyacılar var. Hangisi benim oğlum? Hangisi benim? Kırmızı ha kırmızı oldu. Oğlum ben de kırmızı what? Şunga şunga.
Hmm. Da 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 ba da ba da ba da. Da na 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 do. Oğlum ikimiz de aynı ismin. Ben bir an ben bir anda şu karşıdaki zannettim. <laughs> İkimiz de aynı giymişiz. Na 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 na. Ay anladım. Ay şimdi anladım. Ne? Ay şimdi. What the fuck? Oh. Şunga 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 linga linga. Lik lik. Şunga. Rakip maç. Lan Sıyık senden korktu bir oyunu bırakıp kaçtı. Tamam. Korksun mu oğlum? Maç bitti. Korkmamıştır ki sadece şey olmuştur işte ya. Kızmıştır işte. Yani küfür falan etmiş ne boş ver. Hadi arkadaşlar bay bay, ben bu kadar çekebildim. yedi dakika oğlum. on yedi dakika. yedi dakika nasıl oldu bu? on dokuz dakika falan zannedecektim. Neyse arkadaşlar bay bay. sekiz dakika. Arkadaşlar bay bay. Bugün kafa topunda herkesi yenmedim. Herkesi yenmedim. Herkes değil yani. Arkadaşlar bay bay. Siz de böyle olmak istiyorsanız beni izleyin. Tamam hadi bay bay. <laughs> Lan niye kapamıyorsun?